İnsanoğlunu yaratmışsın, ona bir ruh bahşeylemişsin. Sonra bir kader ile onu sınav gereği indirmişsin. Sonra bir kader ile onu sınav gereği indirmişsin. Kaldı mı ki öyle başıboş, vallahi hiç bekletmemişsin. Kaldı mı ki öyle başıboş, vallahi hiç bekletmemişsin. Yaşaması için bir hayat ve birçok nimetler vermişsin. Yaşaması için bir hayat ve birçok nimetler vermişsin. İnsanoğluna nankörlük etmiş, hüküm bizim hükmümüz demiş. Gözlerini yumduğunda bilecek egemenlik sahibi kimmiş? İnsanoğlu nankörlük etmiş, hüküm bizim hükmümüz demiş. Gözlerini yumduğunda bilecek egemenlik sahibi kimmiş? Gözlerini yumduğunda bilecek egemenlik sahibi kimmiş? Egemenlik sahibi Allah, egemenlik sahibi Allah, egemenlik sahibi Allah, egemenlik sahibi Allah.
Mutlak hüküm sahibi sensin, hayatı nizamı gönderensin. Kitaplar ve beyan eden Resuller, sen buna şeriat demişsin. Kitaplar ve beyan eden Resuller, sen buna şeriat demişsin. Teşri koyan şari Teala, bizler yalnız seni bilmişiz. Teşri koyan şari Teala, bizler yalnız seni bilmişiz. Allah'ım şahit ol ve kabul et, tüm bu zulümattan beriyiz. Allah'ım şahit ol ve kabul et, tüm bu zulümattan beriyiz.
İnsanoğlu nankörlük etmiş, hüküm bizim hükmümüz demiş. Gözlerini yumduğunda bilecek, egemenlik sahibi kimmiş? İnsanoğlu nankörlük etmiş, hüküm bizim hükmümüz demiş. Gözlerini yumduğunda bilecek, egemenlik sahibi kimmiş? Gözlerini yumduğunda bilecek, egemenlik sahibi kimmiş? Egemenlik sahibi Allah, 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 egemenlik sahibi Allah.